Düzeltmek istiyorum. 28 yıllık hekimim, 30 yıllık değil. İstanbul'dan katılıyorum. 52 yaşındayım. Bir oğlum var. 30 yıllık evliyim ben de. Kendi muayenehanemde yaklaşık 15 yıldır saydığınız uygulamaları yapıyorum. Sağlıklı yaşamla çok ilgili işte akupunktur, ozon tedavisi, biyorezonans, güzellik uygulamaları, GETAT hekimliği kapsamındaki tüm uygulamaları yapıyoruz muayenehanemizde. Bunların içinde de en sevdiğimiz terapi göz bebeğimiz yıllardır uyguladığımız ozon tedavisi. Bu akşam da sizinle burada buluşma sebebim ozon tedavisinin faydalarından bahsetmek ve bence bir kadın için de en büyük, en hayat konforunu arttırıcı olarak karşılaşabileceği ozon petle karşılaşmış olması pek çoğumuzun. Bir kadın doğum uzmanı olan Seda Hanım'dan bunu dinlemekten de çok büyük keyif aldım, çok bilgilendim. Kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca sunumun sonunda da özellikle değindiği konuyla ilgili birkaç ben de kelam etmek istiyorum. Afrika'daki petlerle ilgili. Ozon deyince ne anlıyoruz? Ozonun tarifiyle bir başlayalım ilk önce. Ozon 3 moleküllü oksijen atomu. Oksijenin yükseltilmiş hali. Yani 2 moleküle bir oksijen daha eklendiğinde ozon gazı oluşuyor. Fakat ozon gazı yer kürede yok. Dünyayı dışından sarıyor. Aslında dünyamızı koruyor. Hepimiz biliyoruz, ozon gazı delindiği zaman ultraviyole ekolojik sistemi bozuyor. Dünyamıza da zarar veriyor. Aynı şekilde insan vücudunda da ya da canlılarda ozonun bu şekilde uygulandığında koruyucu etkisi var. Bunu görüyoruz. Ozon gazını yeryüzünde nasıl görebiliriz? Bir medikal ozon cihazlarıyla bizler bunu muayenehanede ya da işte sağlık için uygulayabiliriz. Dezenfeksiyon için uygulayabiliriz. Ameliyathanelerde sterilizasyon ve dezenfeksiyon için uygulayabiliriz ozonu, ozon gazını. Bunun dışında bakterileri, virüsleri öldürmek için uygulayabiliriz. Çünkü mantar, bakteri ve virüslerdeki güçlü öldürücü etkisi vardır ozonun. Yeryüzündeki ozon gazını nasıl görürüz biz? Manyetizmayla oksijenden, oksijen tüpünden jeneratörle elde ettiğimiz ozonu işte yer kürede denizin üzerinde güneşin ultraviyolenin etkisiyle oksijenin manyetik bir etki oluşturarak oluşmasıyla ya da şimşeklerin çaktığında gökyüzünden işte atmosferdeki oksijenin ozon oluşturmasıyla ya da Dağlık alanlarda, işte yaylalarda, yüksek alanlarda ozon gazına rastlayabiliriz. Özellikle 500'lü yıllarda sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam da ozonun sabahları o kırağı ve çiğin içinde oluştuğunu aslında rivayet edilir ki söylemiş. Çünkü sabah hava aldığınızda, işte sabah namazına kalktığınızda o dönemdeki havayı soluyun. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın, çok kalabalık bir topluluk çünkü. Sizlere daha iyi sunum yapabilmek için herhalde teknik aksaklıklar da oldu. Bu havanın insana şifa olduğunu, tazelediğini, canlandırdığını ve bereket olduğunu söylemiş. Sonrasında da Yeni Ahit'te de ozondan bahsedilmiş. Günümüzde ise yaklaşık 100 yıldır neredeyse son 20-25 yılda Türkiye'de olmak üzere tüm dünyada uygulanıyor ozon. Artık da daha bilimsel bir şekilde uygulanıyor. Bizler ozon terapiyle neyi hedefliyoruz? Vücudumuzda nelere iyi geliyor? Bunlardan bahsedecek olursak, ozon vücudumuza verildikten sonra bunu ürettiğimiz medikal ozon şeklinde damar yoluyla damarın içinde işte kanımızı bir miktar alıp içini ozonlayıp vücudumuza verebiliriz. Bir serumu ozonladıktan sonra serumla vücudumuza verebiliriz. Çeşitli kas gruplarına, ağrısı olan bölgelere ya da eklem kıkırdaklarının içine, işte omurgamızdaki belli noktalara, vücudumuzdaki bazı boşluklara, vajinal ya da rektal olarak ozonu direkt uygulayabiliriz. Bunun dışında ozonu zeytinyağının içine doyurarak, bu 24 saatlik bir ozonlama şeklinde olabilir, bir kremin içinde olabilir, taşıyıcının içinde vücudumuza sürebiliriz. Ozonun aşısını uygulayabiliriz. Aşı da bağışıklığımızı güçlendirmek için işte aldığımız kanı bir miktar ozonladıktan sonra vücudumuza aşısını yapabiliriz. Bu şekilde sağlık amacıyla kullanılabilir. Ozon vücudumuza girdikten sonra çok hızlı bir şekilde kan hücrelerimize bağlanır ve bir anda bulunduğu bölgedeki oksijen oranını arttırır. Biz ozon terapiler sırasında öncesinde bir kanda oksijen ölçümü yaparız küçük bir oksimetreyle. Bu tedavi sonucunda da oksijenlenmemizin arttığını görürüz. Ozon bulunduğu bölgeyi oksijenlendirir. Bunun dışında açıkta kalan diğer serbest oksijen atomu da serbest radikalleri toplar. Yani vücudumuzun serbest radikaller neydi? Bizi paslandıran, yaşlandıran, vücudumuzda birikmiş olan radikal gruptu. Bunları da temizleyerek pek çok alanda etki gösterir ozon. Ozon tek bir etki yapmaz vücudumuza girdikten sonra. Birçok sistemi etkiler, bazılarını aktifler, bazılarını baskılar. Eğer bağışıklığımız düşükse bağışıklık sistemi hücrelerimizi aktifler örneğin.
Vücudumuzda bir iltihap varsa bu bakteri virüs öldürücü etkisi sebebiyle iltihabı kurutur örneğin. Oksijenin gittiği her yerde hayat olduğu için de oksijenli bölgeler zaten kanlandığı için, yapılandığı için buralarda da bir canlılık ve gençleşme olur. Bunu tüm vücudumuzda görürüz. Organlarımızın yaşında gençleşme olur. Örneğin böbrek hücrelerimize gittiğini düşünün, pankreasımıza gittiğini düşünün, karaciğerimize gittiğini düşünün. Bu hücrelerdeki oksijenlenme artışı hücrelerdeki atık maddelerin temizlenmesini sağlar. Oksijen nasıldı? Vücudumuza nasıl geçiyordu? Akciğerler yoluyla, yani havadan soluyorduk. Artık kirli hava sebebiyle pek çoğumuz oksijeni yeterince alamadığı için, işte kan dolaşımı veya diğer bozukluklar sebebiyle de kana geçişinde eksiklik olduğu için çoğumuzun hipoksi gibi ya da görünmeyen bir oksijen azlığı gibi sorunu var. Ozon tedavisinin en popüler olduğu dönemde koronaydı biliyorsunuz. Biz yıllardır uyguluyorduk ama korona döneminde özellikle hem bu oksijeni arttırması hem bakteriyi, virüsü özellikle kontrol altına alması açısından ozon çok kullanıldı ve ülkemizde de popülerleşti. Bu şekilde ozon pek çok sistemi etkiler. Yani gittiği dokuya oksijen götürür, o bölgede temizlik yapar. Damar yapısında, damar hücrelerinde yapılanmayı arttırır. Buradaki nitröz oksit dediğimiz damarın genişlemesini arttırır örneğin. Damar cidarının yapılanmasını arttırır. Bu da bize şöyle döner. Daha sağlıklı bir damar yapısı, daha iyi bir dolaşım demektir. Bu yara tedavisinde çok sık kullanmamıza sebep olur. O kadar çok dolaşım bozukluğu düzelen hasta vardır ki ozonla bunu görseniz şaşırırsınız. Çok ileri vakalarda bile sonuç alındığı olmuştur. Örneğin diyabette mesela ayak yaralarında, dolaşım bozuklukları sebebiyle oluşan ayak yaralarında, ciltteki yaygın nekrotik dokuların çevresine ozon enjekte edildiğinde bunlarda sonuç alabilirsiniz ozon tedavisiyle. Yani ozon, oksijenin gittiği her yerde hayat vardır diyoruz ya. Biz hastalarımıza ozon tedavisi yaparken şöyle söyleriz. Size bir yayla tatili hediye ediyoruz aslında diye. Çünkü eskiden beri bilinir biliyorsunuz. Bunun altını çizmek istiyorum. Hastalanan kişiler yaylaya gönderilirmiş biliyorsunuz çok eskiden. Özellikle menenjit olan, işte akciğer sorunu olan kişiler yaylada bir süre tatil yaptıktan sonra, bir ay kaldıktan sonra da neredeyse bir kür ozon tedavisi almış gibi iyileştikleri görülür. Bizler de bunu şehir yaşamında ozon uygulamalarıyla yapabiliyoruz. Ozon yan etkisiz bir tedavi şeklidir aslında doğru uygulandığında. Yani doğru yöntem seçilip doğru doz uygulandığında hiç de yan etkisi olmayan bir tedavi şeklidir. Doğal terapiler içinde yer alır. Ozonla üç şey yapabiliriz. Hastalıklara karşı vücudumuzu güçlendirebiliriz. Sağlığın iyilik halini devam ettirebiliriz. Kronik hastalıklara destek olabiliriz. Bazı hastalıkları da özellikle tedavi edebiliriz. Bugün konu kadın sağlığı olduğu için özellikle hormonal sistemde de Seda Hanım çok güzel anlattı bize. Hormonal sistemdeki etkileri de saymakla bitmez. Vajinitlerde, yani vajina iltihabında, burada yerleşen kronik mantar infeksiyonlarında ozonu çok sıklıkla kullanabiliriz. Ozonlu ped özelinde konuşacak olursak bence kadın <laughs> sağlığı için çok büyük bir devrim. Çünkü ozonu biz muayenehanede örneğin suyu ozonlayıp içerek sağlık bulmaya çalışıyoruz. Sindirim yolundaki bakterileri bununla temizliyoruz. Fakat ozon suyun içinde çok kısa süre kalabiliyor. 15-20 dakika belli gamalarda bunu ozonluyoruz içmeden önce. Fakat stabil olarak tutamıyoruz. Aynı şekilde zeytinyağı içinden geçirerek de ozonu solunum sistemimizi canlandırmak için kullanıyoruz. Vücudumuzdaki tüm alanlara neredeyse ozonu uygulayabiliyoruz bu şekilde. Fakat PET'te bunu uygulamak büyük bir teknoloji. O AİRİZ PED'in içindeki yeşil şerit ve bambu lifine özellikle bu yerleştirilmiş olan yeşil şerit, tabii büyük bir teknoloji var burada. Ozonun orada tutulması, negatif iyonun hapsedilip bunun sonrasında aktifleştirilmesi, bu saydığım etkileri, yani ozonun damar cidarını düzeltici etkisi, işte kana karıştığındaki etkisi, dokuyu yenileyici ve iyileştirici etkisi bu bölgeden salınan ozonla sağlanmış oluyor bu şekilde ve oradaki aktifleştirici etkileri de biz kadın sağlığında görüyoruz. Çok da benim şu ana kadarki tecrübelerimden gördüğüm kadarıyla özellikle kronik sistitlerde ki pek çok kadında çok yaygın, bu bağırsak florası bozukluklarıyla da oluyor. Ben kendi şahsi tecrübem olarak şunu söyleyebilirim. Bağırsak enfeksiyonlarına ya da hemoroid gibi işte gastrointestinal sistemi ilgilendiren konularda da bir miktar etkisinin olduğunu gördüm ozonlu AİRİZ PED'in. Bu ortasındaki yeşil şeridinde özellikle aktifleştiğinde bizzat lokal bölgeden etki göstererek faydalı olduğunu görmekteyiz. Söyleyeceklerim bunlar. Biz evet, laboratuvar sonuçlarını da zaten ekrana yansıttılar.
Yapılmış çalışmalar da mikrobiyoloji meslektaşlarım tarafından AİRİZ PED'in hiçbir şekilde mikroorganizma tutmadığı, içindeki ozonu hapsederek işte salınım yaptığında da bunun etkisinin çok güçlü olduğu yönünde. Ben de şahsi tecrübem olarak uyguladığım vajinal ozon kadar etkili olduğunu görmekteyim. Özellikle de günlük PED uygulamasının da bunda etkisinin yüksek olduğunu gördüm bugüne kadarki çalışmalarımda. Teşekkür ediyorum.